Yeşilçam'da bir film çekmeye niyetlendiyseniz sizi bekleyen koşullardan haberdar olsanız iyi olur. Yeşilçam size bir gül bahçesi vaat etmiyor. Bu evrende bir film çekmek için işe gerçekten gönül vermiş olmanız gerekiyor. Çünkü bu masal dünyasının arka planı beyaz perdede göründüğünden çok daha çileli. Çekim ekibi bütçe sıkıntıları sebebiyle genelde yirmi kişiyi geçmiyor ve sadece tek bir minibüsle çekim mekanına gidiliyor. Bütçe sıkıntısı sebebiyle bütün film tek bir kamerayla çekiliyor. Ancak köprü yıkılması gibi patlamalı ya da yangınlı bir sahne çekildiğinde ikinci bir kamera kiralanabiliyor. Sinemam ve Ben isimli kitabında anlattığına göre Türkan Şoray yönetmenliğini yaptığı Yılanı Öldürseler filminde iki sevgilinin buluştuğu sahneyi üç yüz altmış derece çekmek için yaratıcı bir çözüm bulmak zorunda kalıyor. Bu çekim için gereken ekipmana sahip olmayan Sultan'ın set ekibi kalın fon beziyle bir salıncak yaptıktan sonra kameramanı içine oturtuyor. Dört kişinin uçlarından tuttuğu salıncağın içinde oturan kameraman sevgililerin etrafında dönerek istenilen çekimi gerçekleştiriyor.